Merhabalar sevgili enerji dostlarım. Yeni bir kitap ile birlikteyiz. Bu hafta size Matt Haig'ın Hayat İmkansız isimli kitabından bahsedeceğim. Ancak hemen öncesinde henüz abone olmadıysanız abone olmayı, bu videoyu beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, kitap hakkında ya da farklı kitapları paylaşmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Kitaba geçmeden önce kişisel farkındalık, enerji, paranormal ya da bir takım tekniklerle ilgili kitapları paylaşma yolculuğumuza Piraye Erdoğan'ın Seyir isimli kitabıyla başladık. Arkadaşım Fatma Aykan ile harika bir sohbet geçirdik. Harika bir sohbet ettik. Çok heyecanlıydım. Bunu kesinlikle paylaşmak istiyorum. Herhangi bir eksikliğiniz, yanlışlığınız var ise affola diyebilirim. Şimdi de heyecanlanmaya başladım. Bu anlatımı bakalım nasıl yapacağım. Bu videoyu izlemediyseniz mutlaka bir bakın derim. Çünkü harika bir kitap bence. Ve şunu da eklemek istiyorum. Kitap anlatımı yaparken ben çok heyecanlanıyorum. Çünkü kitaplar benim hayatımın her alanını kapsıyor. Yazmak kadar kitap okumak da benim için ekmek su kadar çok önemli. O yüzden sürçülisan edersem affola diyorum tekrar. Evet, kitabımıza geçebiliriz. Yazardan okuduğum 3. kitap oldu ve bizler genellikle Matt Haig'ı Gece Yarısı Kütüphanesi adlı kitabıyla tanırız. Okuduğum ve beğendiğim kitaplardan bir tanesi. Video hazırlayabilirim bu kitapla da ilgili. Hayat İmkansız isimli kitabı bir o kadar beğendim, bir o kadar etkileyici buldum ve bir o kadar da bir dönüşüm kitabı olduğunu düşünüyorum. Hatta dönüşüm noktasında Gece Yarısı Kütüphanesi'nden daha üst seviyede diyebilirim bir yolculuk var burada. Kişisel bir yolculuk var, kişisel bir dönüşüm var. Bu açıdan etkilendim ve sizlerle paylaşmak istedim. Kitapta bir matematik öğretmenimiz var. Hayatının son demlerinde olduğunu düşünüyor ve bu matematik öğretmenimizle de eski öğrencilerinden bir tanesi mail gönderiyor. Hayatına dair, yaşadıklarına dair ondan bir destek istiyor, bir yol göstermesini bekliyor.
Ve bu maile bizim öğretmenimiz cevap yazıyor. Burada önce kısa bir cevap gönderiyor ve hayatıma dair yaşadıklarımı ekte diyor bulabilirsin diyor. Bir dosya halinde gönderiyor. Hikaye buradan başlıyor. Matematik öğretmenimizin okulda bir arkadaşı, müzik öğretmeni arkadaşı bir miras bırakıyor. Ibiza adasında bir ev bırakıyor ona ve öğretmenimiz İngiltere'de yaşıyor. Düşünüyor, taşınıyor, hayatında bir değişiklik gerekli olduğunu düşünüyor ve karar veriyor. En azından bir gider bakarım diyor ve yola çıkıyor. Ev muhteşem, dayalı döşeli, harika bir adanın içerisinde. Arkadaşının eşyalarına bakıyor, inceliyor ve arkadaşı öldü ama ölüsü bulunmamış vaziyette. Onu aramaya başlıyor. Onu ararken ipuçlarının peşine düşüyor ve bir adamla karşılaşıyor. Arkadaşı onu ona yönlendiriyor. Bu adamla müzik öğretmeninin öldüğü denize gidiyorlar ve bu deniz çok güzel, doğa çok güzel. Tabii matematik öğretmenimizin çok hoşuna gidiyor, etkileyen noktalardan bir tanesi. Ve bu denize dalıyorlar. Denizde bir deneyim yaşıyor. Denizin diplerinde, denizin kendi doğasında ve burada özel bir bitkisel bir durum bulunmakta. Deniz çayırı denilen bir bitki örtüsü bulunmakta. Ve matematik öğretmenimize bu bitki örtüsü muhteşem geliyor. Dalarken en dibe indiğinde burada bir deneyim yaşıyor. Çok enteresan bir oluşum var oluyor. Ve bir anda matematik öğretmenimiz bayılıyor. Gözlerini açtığında kendisini hastanede buluyor. Bu deneyimden sonra bizim matematik öğretmenimizin duru görüsü açılıyor. Telepati kurabiliyor ve telekinezi ile var olan eşyalara etki edebiliyor. Tabii başta çok şaşırıyor. Bu deneyim ona ait değil ve yapabildiklerini fark ettikçe korkuyor. Ancak bir amacı da var. Acaba bu amacı nedir?
Bu amacının peşinde giderken yapabildiklerine alışma, kabul etme, adada kalma ya da geri dönme. Bunları da biz okuyoruz kitapta. Hemen bu yetilerini kabul etmiyor açıkçası. Çünkü ona çok uzak bir dünya. Matematikten oluşan bir yaşam, hayatı matematiklerle, sayılarla yorumlama, böyle bir anlayıştan paranormal konuların içerisine dalmak çok da kolay gelmiyor açıkçası. Ve onun için farklı bir süreç başlıyor. Yolculuğunu o adada yaşananlardan sonra kabul ediyor ve bambaşka yere evriliyor açıkçası. Çok etkileyiciydi. Ben kitabı çok beğendim. Hepimizin içerisinde bir takım yetenekler var. Belki buradaki kurgunun içerisindeki gibi yaşanan bir olayla ortaya çıkabilir. Belki fark edip üzerine eğitimler alabiliriz. Ancak kitabımızda var olan bu dönüşüm çok etkileyici ve bu yaşanmışlıkların ertesinde matematik öğretmenimiz kendi var olan travmalarını da çözüyor. Bırakması gerekenleri de bırakabiliyor ve mutlu bir şekilde hayatına devam ediyor. Burada bizim matematik öğretmenimize yardımcı olan bir karakterimiz var. Kendisi aslında üniversitede öğretim üyesi. Ancak aynı deneyimi o da yaşamış ve buradaki var olan olayı anlatmaya çalışırken de deli yaftası yemiş. Kolay bir durum değil. Herkesin kabul edebileceği bir durum değil. O yüzden de bayağı çaba sarf etmiş. Matematik öğretmenimizin gelip aynı deneyimi yaşaması, aynı yetilere sahip olmasıyla birlikte biraz daha güçlenmiş ve bu karakter de açıkçası yaşam öyküsünü kitabın içerisinde görüyoruz. Enteresan bir adam, enteresan bir bakış açısı var hayata dair ve oradaki var olan bitki örtüsünü, doğayı koruma amaçları var ve bu koruma amacıyla da birlikte peşi sıra gelen bir hikaye var. Ayrıntı vermeden anlatmaya çalışıyorum. Çünkü ben de kitap paylaşımlarını dinlediğim zaman ayrıntı duymak istemiyorum. Yoksa kitabı okumak istemem. O yüzden size kitaptan ana hatlarıyla birlikte bahsetmek istedim. Ben bu kitabı çok beğendim, çok etkilendim. Çünkü deneyimlediğim alanlardan bahsetmekte, telekinezi, Ve duru gör. Henüz telepati noktasında değilim. Günün birinde olabilir tabii ki. Ama burada tabii ki geçiş kolay bir şekilde anlatılıyor. Kurgu çok güzel olmuş. Ben herhangi bir eksiklik bulamadım ve buradaki yetilerle birlikte yapılanlar deneyimlediğim noktalar olduğu için de sevmiş olduğumu düşünüyorum. Kesinlikle bu kitabı tavsiye ediyorum. Eğer okuduysanız lütfen yorumlarda bahsedin. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz yanları paylaşın ve üzerine konuşalım. Heyecanla anlatmış olduğum bu videonun sonuna geldik. Yeni kitap videolarıyla buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.